Kişi eğer bir şey öğrenmiyorsa orada kendine ya da yeni bir şey yoksa hayatında, yeni insan, yeni konu, yeni bir şey yok ise etrafında, genelde insanlar farkında olmadan hayatlarında tekrara düşüyorlar. Bu tekrarı da zaman içerisinde konfor zannediyorlar. Eğer duygunuzu aynada algılayamazsanız bir tasarıma, bir imgeye dönüşmüyor. Haliyle ilk çocuk kendini fark ettiğinde duygularının dışına çıkıyor. Kişinin duygularını kontrol etmesi gereğini dikte ediyor bize sistem. Ama bunu nasıl kontrol etmemiz gerektiğiyle ilgili bir fikrimiz yok.
Şimdi hemen şu ana kadarkinden, ben de çok araya girmeyi sevmiyorum biliyorsunuz ama şu ana kadarki söylediklerinizden bir, görünmeyen tarafımızda neyi kastediyoruz?
Tamam.
Bizim sakladığımız karanlık tarafımız o.
Güzel.
İkincisi de stres aslında iyi bir şey derken, stresi üçüncü sıraya alayım. Saldırganlık, savunma amaçlı bir saldırganlıktan mı bahsediyoruz yoksa yayılmacı bir gasp edici bir saldırganlıktan mı bahsediyoruz?
Evet.
Üçüncüsü stres neden iyi?
<laughs> Stres iyi anlamında demiyorum ama manipülasyon, daha doğrusu beyin konfor alanı dışında bir olaya maruz kalırsa, ki bu öğrenme biçimlerinden bir tanesidir. Kişi eğer bir şey öğrenmiyorsa orada kendine ya da yeni bir şey yoksa hayatında, yeni insan, yeni konu, yeni bir şey söyleyen yok ise etrafında, genelde insanlar farkında olmadan hayatlarında tekrara düşüyorlar. Bu tekrarı da zaman içerisinde konfor zannediyorlar. Bunun dışında bir alana gitmek, yeni biriyle tanışmak, iş değiştirmek, maaşın artması ya da maaşın artması da stres. Bir anda mesela planladığı hayatı yeniden planlamak zorunda kalıyor. Bir taraftan seviniyor. Aa diyor, bak zam geldi diyor, 500 lira, 1000 lira. Bir taraftan da ya bu 500 bin lirayı ben nereye harcayacağım? Bu bile aslında zihinde çok ilginç bir yere doğru gidiyor. İnsan eğer hazırlıklı değilse ve yeni oluşumlarla ilgili durumu daha önceden planlayamıyorsa, yani planlayamıyorsa kastını şöyle açabilirim. Duygusal yaşamaya devam ediyorsa, duygu algıya dönüşmesi, yani duygunun biraz evvel söylediğim metaforla çok özdeş bir hali var. Eğer duygunuzu aynada algılayamazsanız bir tasarıma, bir imgeye dönüşmüyor. Haliyle ilk çocuk kendini fark ettiğinde duygularının dışına çıkıyor.
Keza insanların duygusal davranıyor olmalarının eleştirilmesi, bak duygusal davrandın, bak duygusal konuştun, bak duygusal olduğun için benimle küstün, bak duygusal olduğu için öfkelendin, bak duygularına hakim olamıyorsun gibi eleştirilerin de özünde bu var. Yani kişinin duygularını kontrol etmesi gereğini dikte ediyor bize sistem ama bunu nasıl kontrol etmemiz gerektiğiyle ilgili bir fikrimiz yok. Yani duygularını yani duygularımı niye kontrol edeyim? Onlar beni ifade ediyor, o benim, etmeli miyim gibi bir sürü soruya maruz kalıyoruz. Ama literatürdeki karşılığı şu: duygularınızı birer algıya dönüştürürseniz, yani düşüncelerinizi düşünmeye başlarsanız, bu çok iyi bir yöntemdir. Stresten korunmanın da en iyi yöntemlerinden bir tanesi. Keza felsefenin de ana amaçlarından biridir. Düşüncenin düşünceye reflekte olması ya da nasıl düşünüyorumu düşünmek ya da bunu niye düşündüm mü düşünmek felsefenin ana konularından biri. Felsefe de böyle çok marjinal, entelijans, çok uzak bir şeymiş gibi hep lanse ediliyor ya, böyle ona da çok kızıyorum. Yani hayatımızın kendisi felsefe, biraz böyle hani abi felsefe yapma biz ekmek alamıyoruz filan cümleleri var ya, bunlar çok duygusal cümleler. Haliyle ekmek almaya gitmeyi düşünmek dahi bir felsefe. Biz duygusal bir toplumuz ve bu duygusallığı maalesef agresif gösteriyoruz, hırçınca gösteriyoruz. Yani duygularımızı belli ediyoruz daha doğrusu. Bunu analitik hale getirmek lazım. Analitik deyince de hemen insanların aklına yani duygularımı belli etmeyeyim mi? Duygularımı içime mi atayım? Hayır, duygularımızı önce biz tanıyacağız. Yani kontrollü duygu kastım. Tanıyabilmemiz için bir algı olması lazım. Algı için sosyal varlıklarız değil mi? Yani hani illa da bir aynaya ihtiyaç yok. Birbirimizin aynasıyız. Keza teolojinin çok önemli unsurlarından biridir. Peygamberlerin insanların aynası olduğu kavramı da hep vurgulanır. Çünkü onların ahlaki yapıları, onların düsturları, onların manifestoları, onların vahiyleri, onların söylemleri, onların doğaları birer örnektir. Yani onlar gibi düşün, onlar gibi yaşa, onlar gibi bak hayata demenin başka bir yönü. İşte biz hep bundan kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz. Böylesi bir şeye de düştük, çukura da düştük. Hadi öfkeli kısmımızı büyüdük, öğrendik, öfke ve mutsuzluğumuzu içimize atacağız. Burada sahne şöyle bir hal alıyor. Yani öfke, mutsuz, haliyle bu öfkeli ve mutsuz dışa vurumun sosyal tarafından hoş karşılanmaması, daha doğrusu en yakın çevremiz tarafından engellenmesi bu duyguların içeriye atılmasına neden oluyor. Şimdi içeriye atılmak ne demek? İçeride bir başka benliği de inşa ediyoruz farkında olmadan.
Yani sakladığım bir Murat İrfan da inşa ediyorum. 6-7 yaşından sonra yani kendimi gördüm, kendimi fark ettim, elim varmış, kolum varmış.
Hı hı.
Aa ben de babam gibiymişim, ben de annem gibiymişim, elli kollu yüzlü biriymişim demeye başladıktan sonra sosyal endişeler başlıyor. Yani dış dünya, iç dünya ayrılmaya başlıyor. Bu özü itibariyle insanın kendini tanıyabilmesi için gerekli olan bir süreç. Bu sürece de yine terminoloji bir ergenlik döneminden bahseder. Bu ergenlik döneminin bir ritim olduğunu, işte insanın belli dönemlerde bu ergenlik dönemi, keza 40 yaşına kadar bunun ritmik devam ettiğinden bahseder. Yani kişi aşamalı olarak gelişir, basamak basamak gelişir. Bir anda insan olamaz gibi bir şeyden bahsediyor. Şimdi hem dış dünya hem iç dünya inşa ettik. Dış dünyadaki ilişkilerimiz bir süre sonra güvensizlik hissiyle dolmaya başlıyor. Çünkü öfkeni, mutsuzluğunu, işte küfrünü, saygısızlığını içeriye at. Yani saygısız davranma diyoruz mesela, küfür etme diyoruz ama nereye küfür edecek? İçeriye doğru küfür edecek hali oluşmaya başlıyor. Yani bunu yapma demek bir çözüm değil, buna alternatif oluşturmak. Yani yapmayayım da onun yerine ne yapayım? Beyin basit anlamda böyle algılıyor hayatı. Yani siz eğer yapma denilen bir şeyin yerine yeni bir argüman koymuyorsanız çocuğunuza, oğlunuza, sevgilinize, eşinize, iş arkadaşınıza yeni bir argüman koymuyorsanız o şöyle algılanıyor. O zaman ben bu duygumu absorbe edeyim.
Hı
İçeriye atayım. Bakın bunlar içeride birikmeye başlıyor. İçeride birikiyor, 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 çatlıyor insan. Bak Murat İrfan mesela çatladı. Bir tane Uranüslü doğurdu. 9 doğurmak denilen olay bu. Yani parçalanıyor aslında benlik. Zihnimiz o güvensizlik, yani dış dünyanın güvensizliği karşısında güvenli bir iç dünya yaratmaya çalışıyor. Ve o iç dünyayı yaratırken dışarıdaki dünyasını da bir rol, bir oyun, bir oyuncu, bir maske, bir neyse o, böyle hep bahsettiğimiz bir personadan bahsediyoruz. Palto gibi kullandığımız bir sürü maskelerimiz var, dışarıya çıkarken onları kullanıyoruz. Ve bir süre sonra da hani biraz evvel söylediğim şeyle karşılaşıyoruz. O giydiğimiz paltoyu, o giydiğimiz maskeyi kendimiz zannediyoruz. Ne korkunç bir haldeyiz. Bu korkunç hal hep böyle mi devam edecek? Hayır. Bu yönetilebilir bir şeyse, yani eğer bu yabancılaşmayı, bu bölünmeyi öyle diyelim, kendini dışarıda görme, daha doğrusu dışarıdakinin seni tarif etme hali, ona ihtiyaç duyuyoruz.
hı.
Sen iyi bir adamsın, sen yakışıklısın, senin sakalların da güzel, gözlüğün de güzelmiş, bak çok şöyle de duruyorsun, böyle de duruyorsun. Ya sen güzel de kokuyorsun, sen kötü de kokuyorsun gibi kavramlara ihtiyaç duymaya başlıyor.
Ne oldu? Dışarıdaki dünya da aslında senin kendine yabancılaşmana da meydan verdi. Aslında sen o değilsin. Sen o olduğuna inanmaya başladığında o geride biriktirdiklerin var ya, işte o öyle bir gün öyle bir şekilde patlayıveriyor ki, aa Murat İrfan değişti. Aa Murat İrfan böyle biri değildi. Aa Murat İrfan nasıl böyle bir şey düşündü? Nasıl böyle bir hamle yaptı? Nasıl böyle bir duruma düştü? Ya bu adam bunu yapacak adam değildi. Bu kadın bunu yapacak kadın değil. Bu arada Kadınlar Günü'nü de kutlamayı unuttuk. Biz bir anda kendi derdimize düştük erkekler olarak.
Ay, çok naziksiniz.
Tüm <laughs> izleyenlerin ve Kadınlar Günü'nü bugün hepimiz kadınız.
Teşekkürler.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, dün gece de güldürdünüz beni o mesajınızla.
Evet, hepimiz kadınız. Bugün öyle olalım. En azından bir empati yapalım. İşte bu erkeğin agresif hali, kendi dışında bir dünyanın var olmadığı hali, yani bütün dünyayı kendim yarattım hali de böylesi günlere vesile olmuş maalesef. Maalesef diyoruz, bir şeyin günü varsa demek ki diğer günler onun günü değilmiş gibi bir sonuçla çıkabilir. Bu hal her şeyde böyle. Yani kutuplu dünyamızın maalesef eğer bir şeyi kutluyorsak karşılığında kutlanmayan bir şey vardır. Eğer bir şeye beyaz diyorsak emin olun siyah da vardır. Eğer birini seviyorsak sevgi gösterisi bile ancak ve ancak nefret gösterisinin olduğu yerde kıymetli. Böyle de bir kutuplu dünyadayız. Bunu devindiremiyoruz. Yani bir şeyi tarif ederken, beyazı tarif ederken aslında siyahı anlatarak beyazı ya da ışığı tarif ederken karanlığı kullanarak beyazı, ışığı. Zihin de böyle çalışıyor. Bakın, kutuplu bir beynimiz var. Haliyle bunu yapma dediğinde birine, genelde bunu yaparız. Bunu iş arkadaşımıza yaparız. En yakınımıza yaparız. Bunu yapma dediğinde ne yapacağım diyor beyin geride.
Evet. Öteki türlüsünü bilmiyor mu hocam?
Bilmiyor, çözemiyor. Çözemiyor, yapma dediğinde onun yapılmaması gerekli olduğu ile ilgili bir inanç geliştiriyor. Bir küre oluşturuyor, bir bilinç oluşturuyor ve bir süre sonra bu strese dönüşüyor.
Hı.
Gerçekten çok üzücü. Bu eğitim sisteminin de en önemli kırılma noktalarından, kırılması gereken noktalarından bir tanesi. Kişi bırakın bir başkasına güvenmeyi, kendine güvenmeyi. Bakın şimdi yine böyle bir vesile oldu bir yerde konuşurken şimdi aklıma geldi. Mesela siyasete güvenmiyoruz değil mi? Siyasetin neyine güvenmiyoruz? Güvenmediğimiz kısım şu. Bugün A diyor, yarın B diyor.
Bugün A partisinde, yarın B partisinde. Bugün kırmızı giyiyor, yarın beyaz giyiyor hali. Gençler de bu konuda bir rehbere, bir büyüye, bir dedeye, yani bir sakallı, bir saçlı, bir ataya ihtiyacı var değil mi? Sonuçta bir rehbere ihtiyacı var. Zaten babayla anneyle büyük mücadelesi var. Sosyale bakıyor. Sosyal de tutarsız. Herkes işine geldiği gibi konuşuyor. Herkes sanki kendine doğru yontuyor. Herkes sanki kendi menfaatini... Ne oldu? Dışarıda da bir güvensizlik ortamı oluştu. Zaten içeride de kendine güvenmiyor. İşte kendine güvenemeyen, kendine güven patlamasıyla ortaya çıkıyor. Kendine güven, hani o cahil cesareti dediğimiz bir kavram var ya, onunla karşılaşıyor. Haliyle hep şunu söylerim. Eğer bastırmak istediğiniz ya da geride bastırdığınız bir şey varsa emin olun o sizde misliyle ortaya çıkar. Ben çok seviyorum seni diyenin inan olun kendini sevmiyor hali vardır. Ben çok iyi araba kullanırım diyen bir adamın ya da bir kadının aslında ne kadar o araba ile ilgili sorunu olduğunu biliriz. Ya da ben çok iyi okurum diyen bir adamın aslında geri planda nasıl okuyamadığını düşünürüz. İşte ister istemez düşünürüz. Bu güvensizlik hali, bu bahsettiğim ya da bahsedeceğimiz, uzun uzadıya konuşacağımız pasif agresif dediğimiz kendine zarar verme haline dönüşüyor. Kendine zarar verdiğinde üstü kapalı, bakın biçimlerinden bir tanesidir o, üstü kapalı iltifatmış gibi gelen ama kinayeli, aslında gerçekten incitici böyle davranışlar sergileyen profiller vardır çevremizde.
Hı hı.
Bunlar genel anlamda bu kategoriye girerler. Evet, herkes kendi üzerine alsın. Kim ne varsa hani eteğindekileri döksün.
Evet.
Kinayeli, keza ben de ironik bakıyorum hayata. Belki benim de küçüklüğümden kalma bir sürü çatlağım, çutlağım vardır. Belki değil, var zaten. İnsan kendini bilirse daha keyifli oluyor. Kendisiyle dalga geçmeyi bilebilirse. Bariz özelliklerinden bir tanesi literatürde kinayeli, üstü kapalı, yani ikili ilişkilerinde yani çok sevdiğiniz ama esprili ama böyle arada da bir iğneliyor ya. Allah Allah.
Değil mi?
İncitiyor da beni aslında.
Gerçekten.
Seviyorum ama yine de böyle incitiyor. Görmezden geliyoruz o yönlerini.
Büyütüyor.
Giderek bu işte aslında kendini cezalandırırken sosyali de cezalandırıyor. Yani o Ortaya çıkmasını istemeyen şeyler o bir yerlerden sızı veriyor. Vardır hayatımızda, birçoğumuzun hayatında vardır böylesi profiller. Suçlamıyoruz. Bakın, onun için ben çok insanı severim.
Hı.
Yani gerçekten seviyorum insanı. Gerideki Murat İrfan'ın dışarıdaki Murat İrfan'a, keza Murat İrfan'ın sosyali de, Murat İrfan'ın da sosyale ihtiyacı var. Bu refleksiyonlar, bu ilişkilerle insan insan olmaya çabalıyor ya da oluyor. Haliyle bu kişileri cezalandırmak, bu kişileri toplumun dışına itmek. Zaten toplumla büyük sorunları var. Genelde bu profillerin şöylesi bir hali de var. Toplumdan uzak duruyorlar. Sessiz kalmayı tercih ediyorlar. Biz de bunları sanki asosyalmiş gibi ya da ilgilenelim bakalım gibi, muhatap alalım gibi. Keza bu hep üniversitelerde, liselerde de olmuştur böyle. Kenarda köşede olup sosyalin içinde olmak istemeyen, kendini keşfedememiş ya da işte o agresifliğini çevre baskısıyla pasifleştirmiş ama bir gün bir şekilde karşımıza çıkabileceğinden endişe edeceğimiz profiller. Onları sosyale kazandırmamız lazım.
Şey deriz hocam, değil mi?
O bakımdan
Hani biz belki de en uç ve sert örnek ama seri katil olduğu ortaya çıkar. Sonra komşular der ki o kadar zararsız, o kadar menfaatli bir insandı ki hiç aklımıza gelmezdi derler.
ya tam da öyle, tam da öyle.
Doğru örnek mi bilmiyorum.
Tam da öyle. Tam da bu örnek aslında. Bu çok uç bir örnek. Haliyle kişi sosyal içerisinde kendini biraz daha frenleyebiliyor. Yani bir sosyal baskı oluşuyor ama çok daha ileri boyutlarda bu intihar noktasına kadar geliyor. Bakın yüzde oranlarına baktığımızda kişi eğer bir başkasına zarar veremeyecek durumdaysa, vermek istemiyorsa kendine zarar verir hale geliyor. İnanılmaz, o kadar sık ki. Bakın ilişkiler çok bitmiş durumda. İnsan ilişkilerinde ciddi bir samimiyetsizlik var. Başta kişinin kendine samimi olmaması ile ilgili. Haliyle yine sık gözlemlediğimiz insan kendisiyle barışamayınca da doğal olarak etrafındaki insanlarla da sorun yaşıyor hali de şöyle yansıyor. Ben zaten bu adamı sevmedim. Zaten bu adam, bu kadınla ben görüşmek istemiyorum. Ya ben bunlarla küstüm zaten, bir daha bir arada olmam. Onlar da yıllarca böyleymiş. Yani bir de geriye dönük de suçlamalarla kendini rahatlatan profiller. Ve bir süre sonra bu profillerin şöyle bir davranışı da var. Ben buradan gitmek istiyorum. Ben çok sıkıldım. Bu cadde, bu ev, bu mahalle, bu şehir bana göre değil. Yerimi değiştirmek istiyorum. Tavırlarının özünde de aslında kendinden kaçma istekleri var. Kendinden nereye kaçacaksın?
Bodrum'a kaçarsın, Ayvalık'a kaçarsın. 3 yıl sonra gene yani insanın kendinden kaçması maalesef fiziki bir şey değil. Ben maalesef diyorum, zaman zaman hepimizin tatile ihtiyacı var, kaçmaya ihtiyacı var. Durumdan, ortamdan uzaklaşmaya ihtiyacı var, öyle diyelim. Ama burada şöyle bir tablo çıkıyor yine. Bu profillerin ortak bir tavrı var. Mağdur rolü oynarlar. Yani çevre değişti, siyaset değişti, komşum değişti. Ya bir şey değişmedi, <laughs> sen değiştin. Sen frenledin, sen duvar ördün. Hep böyle bir suçlama hali. Biraz böyle kendimize bakmamız lazım. Hep şu örneği veriyorum. Yeri geldi gene olsun, hadi belki tekrar olacak ama şu ayakları kesilen köpek örneği hep aklıma geliyor. Ya ayaklarını kesen adam bir vahşi bir adamdı, tamam. Ama o videonun altında yazılan yüzlerce metni, samimi söylüyorum, üşenmeden okudum. Hepsi şu cümleyi kullanıyor. Ben bu adamı yakalasam ben de onun bacağını keserim. Ben bu adamı yakalasam ben de onun kolunu keserim. Aman Allah'ım dedim. İşte pasif agresif ortaya çıkışlar. Yani bastırmış o duygusunu. Ve öyle bir refleksiyona giriyor ki o adam onun ayağını keserken, o köpeğin bacaklarını keserken hissettiği duyguyla kendini ifade ediyor. Bakın, duygu kontrolü yok.
Hmm.
Gerçekten o adamların arasına atıverseniz bacağını, kolunu, kafasını koparır. E ne oldu? Senin o yerdiğin köpeğin bacağını kesen adam dünyanın en kötü adamıydı. Sen ne oldun? Cezalandırdın mı? Ha, bir de bunun üzerinden yürüyor. Cezalandırdığında, yani çevresini cezalandırdığında, keza kendini hiç cezalandırmıyor. Başarmış sayıyor, rahatlamış sayıyor. Gördüğünüz gibi insan muamma, çok güzel. İnsan malzemesine bayılıyorum. Çok geliştirici. Her insanda yeni bir şey öğreniyorum. Keza ben de işte mümkün olduğu kadar çok Murat İrfan olup kendimi kendimle reflekte edip hani etrafa da zarar vermeyeyim, vereceksem de kendimle oynayayım, kendimle alay edeyim, kendime kinayeli olayım, kendime agresif olayım falan davranışlarım var ama bazen tam tersi de oluyor.